Sence hangi rüzgar kokunu buraya getirdi? Seni unutmuş olsam bile ben resimlerle yetindim. Aslında gittiğin gün dönmeyeceğinden emindim de boş ver. Kırık kalbim hala senin evindir. Toplamam gerekirken daha da fazla dağıtmışım. Haylaz bir çocukmuşum, bileklerimi kanatmışım. Sen beni üzmek için zahmet etme neden dersen. Hayatım gökkuşağıydı, ellerimle karartmışım. Bu dünya zalim inan, kaybederek yaşanmıyor. Sinirle kalkıp giden hiçbir insan başarmıyor. Ne garip, en az dünya kadar sahtesiniz. Üzüldüm derken bile gözleriniz yaşarmıyor. Artık faydasız bu ceplerimde kalan hisler. Çünkü unutabilmek yürek değil zaman ister. Her şeyi anlatırdım bugün biraz kalabilsen. Bir daha üzülemezdim benim kadar yanabilsen. Uzaklarda bir yerdesin belki. Sana tekrar gel diyemem biliyorsun. Bir ömür beni sevmeni bekleyemem. Uzaklarda bir yerdesin belki. Sana tekrar gel diyemem biliyorsun. Bir ömür beni sevmeni bekleyemem. Kendimle barışamam ben. Belki de sırf bu yüzden aynalardan nefret ediyorum. Herkese gitmişim de bir kendime gelemiyorum. Çabalayacak gücüm var da taş kalbini yenemiyorum. Değişmedi gözlerimde görebildiğim her yanımsın. Kimseyi sevemiyorum, içim gider sen kalırsın. Sonunda değiştim mi bilemiyorum gerçekleri. Unutacak olursan da gözlerimizden tanırsın. Elimde bir resmin var, gülümsemiyor artık bana. Bilirsin tüm geçmişi saklamışım sandıklara. Ne yapsam olmuyormuş kabullendim, bahtım kara. İçimde cehennem var, diklenirim yangınlara. Gözlerimden düştün artık, hafızamda yaşıyorsun. Orada büyüyemezsin, 18'de kalıyorsun. Ve artık geri dönmeni bekleyemem senden ama boyalı gözlerinle hala güzel bakıyorsun.